Görüşürüz.
Harika, sen bu adamla yarın görüşmek istediğine emin misin gerçekten?
Niye?
Bu adamı benim gözüm tutmadı, tamam mı?
O ne demek ya? Ne oluyor şu an?
Harika bak, adam resmen seni saf bulmuş, tamam mı? Sana roman anlatıyorum ayağına.
Bana roman anlatıyor ayağına ne Cem?
Ya bırak Allah aşkına ya. Sanki anlamadın gerçekten ya.
Cem bak dün de aynı şeyi yaptın. Telefonumu denize düşürdüm diyorum. Ha kesin öyledir falan diyorsun. Ne demek bu, farkında mısın? Sana güvenmiyorum demek.
Ne alakası var?
Ne demek ne alakası var? Yalan mı söylüyorum o zaman ben sana?
Harika, bir kere burada konu sen değilsin, tamam mı? Konu bu adam. Ben bu adama güvenmiyorum, anladın mı?
Konu tam da bu. Konunun ben olmam gerekiyor. Benim ne düşündüğüm önemli olmalı. Başkasının ne düşündüğü, ne söylediği değil. Çok basit bir soru soruyorum sana. Bana güveniyor musun?
Harika, sen bu adamla yarın görüşecek misin?
Sorumun cevabı bu değil. Bana güveniyor musun Cem?
Harika, asıl ben alamadım ya sorumun cevabını. Çok basit bir soru sordum ben sana. Ya nereden çıktı bu adam şimdi ya durup dururken? Biz daha dün düğün tarihi konuşuyorduk. Harika, nereden çıktı bu herif?
Peki Cem.
Peki ne? Harika! Peki ne ya? Allah Allah ya!
Ya şimdi...
Aa, uyumadın mı sen?
Yok halacığım gel. Uyku tutmadı.
Aa, solmuş o çiçekler.
Suyunu az koydum herhalde, anlamadım.
İnsanın aklını kurcalayan bir şey olursa dünyayı unutuyor. E sen de romanını düşünüyorsun şimdi.
Öyle.
Bak yalnız sana tavsiyem tatlım. Nasıl romanını ayrı bir yere koyuyorsan nişanlına da aynı özeni göster. Cem hassas bir çocuk.
Hmm. Hassas mı? Yoksa bana hiç mi güveni yok? Orasını bilmiyorum.
Belki de güvenmek istiyordur ama güvenmeyi bilmiyordur. Bak siz hayat arkadaşı olmak için bir yola çıkıyorsunuz. Gerekirse sen öğreteceksin ona güvenmeyi.
Yani insan nasıl seçer ki hayat arkadaşını? Yani doğru insan olup olmadığını nasıl anlar? Sen... Sen nasıl anladın hala?
Hmm.
<laughs> Tamam biliyorum bu konu yasak. Bu konu mühürlü. Ama kimse bilmeyecek söz. Bana anlat ne olur.
Geç oldu. Hadi iyi geceler.
Hala ne olur. Lütfen. Tamam. Sen anlatma. O anlatsın. O konuşsun. O Süreyya'nın yüreği konuşsun. Nasıl emin oldu evleneceği adamın o olduğuna?
Ben çocukken kuşlara özenirdim hep. Ne fevkalade bir özellikleri var bunların derdim. Uçuyorlar. Var mı ötesi? Alıp başlarını giderler diledikleri her yere. Ben de öğretmen oldum. Uçamadım ama başka diyarlara gittim. Başka dünyalar tanıdım. Sonra bir gün onu gördüm. Tuttu elimden. Hadi dedi. Nefesi rüzgarım oldu. Uçurdu beni semaya. Gözleri, gözleri öyle bir cesaret verdi ki bana. Korku nedir unuttum. Sanki kalbimden başka bir Süreyya doğdu. Ah, daha cesur, daha güçlü, daha mutlu. Ama sonra o yüksekten yere çakılınca anladım ben her şeyi. Bu hayatta aşktan, sevdadan ötesi var. Ömrünü vereceksen birine işin başında güven olacak. Çünkü mesele göklere çıkmak değil. Mesele yere inmek. Ve indiğin zaman tutacak bir el bulabilmek.
Sen akıllı bir kızsın, harika. Cem de belli, seni çok seviyor. O çocuk tuttuğu eli kolay kolay bırakacak bir çocuk değil. Bir ömrü sana vermeye hazır. Ama onun sana güvenmesini sağlayacak olan sensin tatlım. Seni kaybetmekten korkuyorsa gider onun o korkularını. Ha? Aklına şüphe düşürecek şeyler yapma. Bak bakalım ondan sonra ne oluyor, ne bitiyor. Ha?
Haklısın da. Peki senin hikayen? Yani ne oldu da sonra bu kadar kızdın, bu kadar küstün, kırıldın?
Bazı yaralara zaman bile merhem olmuyor tatlım. En iyisi o sargıyı hiç açmamak. <laughs>
Belki o sargıyı açsa yarasını çoktan iyileşmiş bulacak. Belki o sıkı sıkı tutunduğu geçmişi bir bıraksa yüreğinin yükü de hafifleyecek. Acısı dinecek. Ha?
Ay.
Olamaz mı? Ha?
<laughs> Ay canımın içi, iyi geceler tatlım. Ah, canım benim.
Teşekkür ederim.
İyi geceler bir tanem.
İyi geceler. Teni bu vatanın toprağı ile aynı renk, kıvır kıvır saçları yüreğindeki vatan sevdası gibi düğümlü. Savaştan başka bir şey görmemiş kahve gözleri yurdumun tüm denizlerinden daha derindi. Öyle bir sevmek vardı ki içinde, bir toprağı, bir şehri, bir dostu. Ama en çok da bir kadını sevmeyi öyle iyi bilirdi ki. Tanrı onu tüm yaşamı boyunca sevebilsin diye abı hayatla ödüllendirdi. Miralay.